Ben bittim Burhan, bittim. Çok üşüyorum, çok. Oh, yürüyemeyeceğim daha fazla. Oh, Burhan, sen olmasaydın ben çoktan ölmüştüm ya. Ayrıca sen beni bırakıp gidebilirdin, bırakıp gitmedin. Sen benim kahramanımsın.
Teveccühün. Hadi sarıl bana. Hadi çekinme, sarıl. Anam. Oh. Fatoş Hanım. Ölmeden önce sizden bir ricada bulunabilir miyim?
Aşk olsun ayol, ne istersen.
Yani ben yani bakire ölmek istemiyorum. Yani bakire olarak ölmek istemiyorum ben.
Ne?
Yani şimdi değil, daha sonrasında da olur. Hemen şimdi değil yani. Ha illa öleceksek yani.
Aa! Aa! Anladım.
Ya acaba bu konuda bana yardımcı olabilir misiniz? Ha, eğer reddederseniz de gerçekten bozulmam.
Ne bileyim, yaparız bir kolaylık. Ayarlarız bir şeyler işte.
Hayır, son isteğim olması açısından yani. Öyle bakarsak.
Tamam. Ayrıca belki de ısınmış da oluruz.
<laughs> Çok akıllıca. İnsan hayatta kalmak için neler yapmaz ki? Acaba biraz avans alabilir miyim?
Ha?
Öpücük olarak yani.
Anam ne oluyor?
Ay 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 canım benim. Şesu. Çok üşüdüm, çok. Ay.
Ne yapıyorsunuz burada anam? Ha?
Ay çocuklar, sizin peşinizden geldik ama kaybolduk.
Fatoş'cum iyi misin?
Ay iyiyim canım, iyiyim ama çok üşüdüm, çok korktum. Sen nasılsın, sen nasılsın canım benim ya?
İyiyiz iyiyiz, biz çok iyiyiz.
Burhan Altıntop sen nasılsın? Sevdin mi bakir toprakları?
<laughs> Çok sevdim, sağ olun.
Ay.
Ne haber Burhan Bey?
Hadi çocuklar, bir an önce şu cipe binelim ve gidelim. Küveti sıcacık suyla doldurup içine dalmak istiyorum.
O biraz zor anam.
Aa, niye? Siz bizi kurtarmaya gelmediniz mi?
Yo, biz de kaybolduk.
Aa, ne?
Anam bak şimdi burada kulübe var, ısınırsınız, dert etme o kadar.
Çocuklar hadi gidelim. Dondum, dondum.
İsterseniz Fatoş Hanım sizi çırılçıplak soyup karla ovabilirim her bölgenizi.
Aa! Ay deli mi ne? Burhan Bey bu ne samimiyet böyle? Çocuklar hadi. Allah.
Ama biz arkadaş olmuştuk ki ya. Ne oldu ki şimdi?
Aslan, tut.